Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere henüz Türkiye'de tanıtılmamış yeni bir sistemden bahsedeceğim. Arkadaşlar sistem yeni, aynı zamanda GStar mantığıyla ilerliyor. Ben sistemi sevdim, para yatırdım, çektim. Para hesabıma bir saat içinde geldi. Bundan dolayı da sizlere tanıtma gereği duydum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar level 2 olduğumuz zaman ve hesabımızda 100 dolar olduğu zaman günlük 8 ve 10 dolar arası bir miktar kazanmaktayız. Ama level 2 olmamız için en az altımızda bir kişi olması gerekiyor ve o bir kişinin hesabında da en az 20 dolar olması gerekiyor arkadaşlar. Siz de kendinize bir hesap açıp 100 dolar atarak, altınıza da ailenizden birinin adına hesap açarak 20 dolara atarak kendinizi level 2 yapıp her iki hesaptan da para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü ben öyle yaptım başlangıç olarak. Ayrıyeten arkadaşlar şöyle de bir şey var. 100 dolar yatırdığınız zaman size 5 dolar bonus veriyor. Kayıt olduğumuz zaman da 3 dolar bonus veriyordu. Yani toplam 8 dolar bonus almış oluyorsunuz. Sisteme para yatırmak isteyen arkadaşlar şu şekilde yatırabilir arkadaşlar. Şimdi burada şarj kısmına tıkladığımız zaman böyle bir ekran bizi karşılamakta. Buradan USD TRC 20 ağının üzerine tıklıyoruz. Örneğin ben 100 dolar yatırmıştım. 100'e basıyorum. Şarj miktarı diyorum. Daha sonra şurada görmüş olduğunuz kopyala simgesinin üstüne tıklıyorum ve burayı kopyalıyorum. Daha sonra ben Binance kullanıyorum. Siz de kullanmış olduğunuz herhangi bir borsaya girip şöyle çekme kısmına tıklıyorsunuz. USDT diyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra işte burayı TRC20 ağı şöyle göstereyim. Onayla diyoruz. O kopyalamış olduğum yazıyı buraya yapıştırıyorum. Daha sonra mesela ben 100 dediğim için buraya 101 yazıyorum arkadaşlar. Buna dikkat edin. Çünkü 1 dolar borsamız kesinti yapıyor. Daha sonra şuradan şu an benim hesabım yetersiz olduğu için çıkmıyor. Buradan çekmeye bastığımız zaman paramız onaylandığında ekran görüntüsünü alıp aynı zamanda Tixit kodunu kopyalayıp şuraya şu görmüş olduğunuz Blackcoin işlem kimliği yazan yere Tixit kodunuzu, ödeme ekranı yazan şu kısma artı kısmına tıklayıp buraya da ekran görüntüsünü yükledikten sonra sunmak diyoruz ve hesabımıza 5-10 dakika içinde gelmiş olacak. Arkadaşlar ben buraya yatırım ve çekim yaptım. Yatırım da yaptım, çekim de yaptım. Zaten onları da videonun sonuna koyacağım. Sizler de aklınıza takılan soruları bana Telegram'dan ulaşarak sorabilirsiniz. Telegram linkimi de aşağı bırakacağım. Onun dışında kayıt linki açıklama kısmında olacak. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.